Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hakkı hamdihi ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd fe inne esdagal hadisi kitabullah ve inne efdelel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuru muhtesatuhâ ve küllü muhtesin bid'a ve küllü bid'atin ve sahibuhâ finnar. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâl. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûnû ma'as sâdikin. Sadakallahul azim. Evvela Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhu için bütün peygamberan nizam hazaratının evlad, ezvac, eshab ve etbaanın, bütün meşayih-i kiram ve ulema-i izam hazaratının ve hepimizin aba ve ecdadımızdan gelip geçen mümin ve müminatın ve kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ruhları için üçer İhlas birer Fatiha-i Şerif okuyalım. Bugünkü derste inşallahurrahman sadıklarla beraber olmak, doğru sözlü olmak, bunu kısaca izah edeceğim. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri, ey iman edenler Allah'tan korkun buyuruyor. Allah'tan korkun da sadıklarla beraber olun. Sadıkların zümresinde bulunun, grubunda bulunun. İmanınızda, sözünüzde, işinizde, verdiğiniz sözlerde sadık kimseler olunuz. Sadıklarla beraber olunuz. Bizden Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri sadakati istiyor, sadıklığı istiyor, doğruluğu istiyor, doğru sözlülüğü istiyor. Doğru sözlülerle, doğru işlilerle, doğru imanlılarla, imanında, sözünde, işinde, ahdinde sadık olanlarla beraber olmamızı istiyor. Biz kul olaraktan bize düşen vazife bir defa sözümüzde, imanımızda sadık olmamız lazım. Sözümüzde sadık olmamız lazım. İşimizde sadık olmamız lazım. Verdiğimiz sözlerde sadık olmamız lazım. Birincisi sözümüzde sadık olmamız lazım. En doğru söz Allah'ın kitabıdır. En doğru söz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelen Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Bundan daha doğru söz yoktur.
En güzel hidayet de Peygamberimizin, en faziletli hidayet de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği yoldur. Bizden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala doğru olmamızı istiyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şeriflerinde Abdullah İbni Mesud radıyallahu teala anh'tan gelen bir hadisi şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aleyküm bis sıdkı, size doğru olmak gerekir. Doğru olun. Ey ümmetim, size doğru olmak gerekir. Doğru olun. Çünkü doğruluk insanı birre götürür. Bir nedir? Bütün hayırları içinde bulunduran bir isimdir. Bir demek, bütün hayırları içinde bulunduran şeye bir denir. Çünkü doğruluk insanı birre götürür. Ve innel birre yehdi ile cennet. Bir de insanı cennete götürür. Bir demek doğruluk demek. Bütün hayırlar içinde bulunan kelime bu. Bir insanı cennete götürür. Ve ma yezalur reculu yesduku ve yeteharra es-sıdka. Kul, adam doğruluğu araştırır. Doğru olur. Doğruluğu araştırırsa Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin yanında indinde doğrulardan yazılır. Hatta yüktebe indallah sıddıkan, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin indinde doğrulardan, sıddıklardan yazılır. Yalancılardan değil bak. Demek ki bir adam doğru sözlü olur, doğruyu araştırır ise Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin yanında sıddıklardan olur. Allahu Teala onu sıddıklardan yazar, doğrulardan yazar. Ve iyyaküm vel kezib. Sizi yalandan sakındırırım buyuruyor Peygamberimiz. Sakın yalan söylemeyin. Sakın yalan söylemeyin. Müslümana en yaraşmayan ahlaklardan bir tanesi yalancılıktır. Ve iyyaküm vel kezib. Size yalancılıktan sizi sakındırırım. Fe innel kizbe yehdi ilel fücur. Çünkü yalancılık insanı fücura götürür. Fücur nedir? Bütün şerleri içinde bulunduran bir kelimedir. Facir diyoruz ya, fücur, fıskı fücur. Bütün kötülükleri, günahları içinde bulunduran şeye de fücur deniyor. Yalandan sizi sakındırırım çünkü yalan insanı fücura götürür. Ve innel fücure yehdi ilen nar. O fücur da insanı cehenneme götürür. Ve ma yezalur raculu yekzibu ve yeteharrel kizbe hatta yektebe indallah kezzabe. Kul yalanı araştırır. Yalan söylerse Allah'ın indinde yalancılardan yazılır. Bakın şimdi doğruluğu araştıran, doğru söyleyen Allah'ın indinde sıddıklardan yazılıyor. Yalanı araştıran, yalan söyleyen Allah'ın indinde yalancılardan sayılıyor.
Kul yalan söylemeye devam ederse bu söylediği yalan kişinin her haline sirayet eder. Her haline sirayet eder. Bu hadis-i şerifi Kütüb-i Sitte'nin tamamı, Nesai hariç tamamı nakletmiş bu hadis-i şerifi. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace 5 hadis kitabı bu hadis-i şerifi nakletmişler. Bu hadis-i şerifte bir kişi sıdkı araştırırsa, doğru sözlü olursa onun karakteri Allah-u Teala doğru karakterli bir insan. Sar lehu seciyyetun. Ona bu doğru sözlük bir karakter haline gelir. Bir insan doğru söyler, sıdkı, doğruluğu araştırır, doğru söylerse doğruluk onda bir karakter haline gelir. Yapısı onun öyle olur. Kim de yalanı söyler, yalana alıştırırsa kendini, bu sefer de yalancılık onda karakter haline gelir. Onun için bir mümin kendine bakacak. Dili her söylediğinde yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor? Yalan söylüyorsa bilsin ki kezzaplardan. Allah'ın da kezzaplardan o cehennemlik. Eğer doğru söylüyorsa bilsin ki o sadıklardan. Allah'ın da cennetlik, cennete girenlerden. Onun için insanın sözlerin içerisinde bunlar iki tane zıt kutupturlar. Birisi doğruluk, birisi yalancılık. Bir müminin vazifesi doğru olup yalancılıktan içtinap etmesidir. Bakın hadis-i şerifte doğruluğa büyük bir atıfta bulunulmuş. Çünkü o sahibini cennete götürüyor. Doğruluk öyle güzel bir haslet ki, öyle bir güzel şey ki sahibini cennete götürüyor. Yalancılık öyle kötü bir şey ki sahibini cehenneme götürüyor. Bundan daha kötü bir şey olmaz. Bunun için bir müminin diline sahip olması lazım. Yalan söylememesi lazım. Yalan söylememesi lazım. Ebu Bekir Efendimiz için derler ki ağzına çakıl taşı vurdu birinin gıybetini yapmamak için ve yalan söylememek için ağzında çakıl taşı taşırdı. Bir şey söyleyeceği zaman taştan uyarılmış olurdu kendisi, sözün en doğrusunu söylerdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir, kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa fel yekul hayren ev liyasmut. Ya hayırlı söz söylesin ya da sussun. Allah'a ve ahiret gününe kim inanıyorsa, şartı bağlamış, kim inanıyorsa doğru söylesin yoksa sussun. Yalan söylemesin. Yine hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam La yestakîmü imanı abdin. Kulun imanı düzgün olmaz.
İstikamet müminden istenen en mühim vazifedir. En mühim vazife müminden istenen istikamet sahibi olmasıdır. Ne istikameti? Hakka giden yolda hiç yalpalamadan. La yestakimu iman abdin hatta yestakimi kalbi. Kalbi doğru olmayanın imanı doğru olmaz. Allah. Kalbi doğru olmayanın imanı doğru olmaz. Ve la yestakimu kalbi hatta yestakime lisanu. Dili doğru olmayanın da, doğru sözlü olmayanın da, onun da kalbi doğru olmaz. Demek ki dil yalancı olursa kalp yalancı olur. Kalp yalancı olursa kişinin istikameti bozulur. Kalp doğru, dil doğru olunca kalp doğru olur. Bu sefer de kişinin istikameti doğru olur. Bu da sahibini sürer, cennete götürür. Şimdi gerek doğruluk, gerek yalancılık. Birisi en faziletli bir ahlak, birisi en kötü bir ahlak. Onun için en kötü ahlaklardan en büyük yalan kime nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yalan yere hadis iftira etmektir. En kötü yalan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a, ben Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a şunu duydum, Peygamber şöyle söyledi. İnne keziben aleyye leyse ke kezibin ala ahadin min kezibin ala ahadin. Bana yalan isnat etmek, Peygamberimiz buyuruyor. Yani bana yalan isnat ederek bunu peygamber dedi diye söylemek, bu sizden birinizin başka birine söylediği yalan gibi değildir. Çok büyük bir yalandır. Men kezib aleyye müteammiden, bile bile bana karşı, bana yalan isnat eden, bunu peygamber dedi diyen, felyetebevve mak'adehu minen nar. Cehennemdeki yerini hazırlasın. En büyük yalan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yalan isnat etmektir. Niye? Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinin kitabının izahıdır. Cenab-ı Hak Kur'an'da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an'ı izah görevini vermiş. Biz Kur'an'ı sana verdik ki Kur'an'ın ne demek olduğunu insanlara beyan edesin. Kur'an'ın izahıdır. Dolayısıyla peygambere bir söz yalan yere isnat etmekse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın izah etmekle mükellef olduğu Kur'an'a iftiradır aynı zamanda. Bunun için müminlerin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine ilave etmemeleri lazım. Bir şey ondan çıkarmamaları lazım. Evet, çünkü sizden birinizin yalanı, bana karşı yalanı, sizden birinizin birbirinize yalanı gibi değildir.
Ben söylerim filanca şunu söyledi. Bu yalan orada kalır. Ama Peygamber bunu deyince bu sefer bu din oluyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın. Onun için bizim hadis ulemaları, hadisçiler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen hadisi şerifleri o kadar ince eleyip o kadar sık dokumuşlar ki her bir tanesini süzgeçten geçirmişler. Mütevatir olanını, meşhur olanını, zayıf olanını öyle, yani Peygamberimize dayanması zayıf. Peygamberimiz yalan söylemez, zayıf olmaz onun sözü. Efendimizin sözü zayıf olmaz, yalan olmaz. Peygamberimize ulaşıp ulaşmamada zafiyet olur. Peygamberimize ulaşıyor mu, ulaşmıyor mu? Burada. Onun için hadis uleması Peygamberimize dayanan hadis-i şerifleri öyle titizlikle beraber tasnif etmişler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşan tevatür derecesinde, yani çok insanın, çok sahabenin Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan duyarak Peygamber'e ulaştırdığı hadis-i şerifler mütevatirdir. Kur'an'ın tam izahıdır. Kur'an'ın tam izahıdır. Bunu inkar etmek, Kur'an'ın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği görevi inkar etmektir. Demek ki en kötü yalancılık Peygamber'e yalan isnat etmek. İkincisi yalan şahitlik yapmak. Enes radıyallahu teala diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam büyük günahlardan soruldu. Buyurdu ki el işrakü billah, en büyük günah Allah'a şirk koşmaktır. Ve ukukul valideyn, anaya babaya asi olmaktır. İkincisi. En büyük günah Allah'a şirk koşmak ve ukukul valideyn, anaya babaya asi olmak ve katlun nefsi, haksız yere can almak, insan öldürmek ve şehadeti zur, yalan yere şahitlik yapmak. Yalan yere şahitlik yapmak büyük günahlardan bir tanesi. Yalan yere şahitlik yapılsa ne olur? Adam dünya menfaati için, dünya makamı için bir yalan söyler. Mahkemede bu yalanı söyler. Adamın canı gider, malı gider, her şeyi telef olur gider. Kendi dünyalık kazansa da, bir dünyalık elde etse de karşı taraftaki insanın her şeyi telef olur gider. Onun için hem cana, hem mala, hem haysiyete dokunduğundan dolayı yalan yere şahitlik yapmak da kişilerin büyük günahlardan bir tanesidir. Yalanların kötülerindendir. Üçüncüsü, görmediği halde rüya görmek. Ben filan rüyayı gördüm. Halbuki öyle bir rüya görmemiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari'den gelen bir hadis-i şerif İbn Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu naklediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan duymuş. İnne min efrel fira en la yura ayneyhi ma lem tera.
Görmediği halde ben bu rüyayı gördüm demek. Yalan yere rüya uyduruyor. Bu çok kötü bir yalan. Niye? Niye çok kötü bir yalan? Çünkü rüya nübüvvetin cüzlerinden bir cüzdür. Nübüvvetin cüz, Peygamberimizin nübüvvetinin parçalarından bir parça olduğundan dolayı onu böyle söylemek yalanların en kötüsüdür. Şimdi bazı şeyhler müritlerine kendi hakkında iyi rüyalar uydurup söylemesini, halka yaymasını istiyorlar ki bugün maalesef ve maalesef bu var. Dolayısıyla bu kötü en iftiralardan, en büyük iftiralardan bir tanesi de bu. Görmediği halde rüyayı gördüm demek veya işte kendi sevdiği insana rüya uydurarak böyle bir gördüm, çok şaşalıydı, çok şöyleydi, böyleydi efendim demek bunlar büyük yalanlardan bir tanesi. Evet. Gördüm rüyamda ki Resulullah'a gördüm rüyamda ya Resulallah ben seni nasıl göreyim? Sen ben nasıl göreceğini araştıracağın git kavsı gör. Allah Allah. Böyle bir en büyük iftiralardan, en büyük yalanlardan bir tanesi. Bu hadis-i şerif Sahih Buhari'nin 943. sayfasında bulunuyor. Ondan sonra yine yalan söz vermemek. Yalan yere söz vermemek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Amr diyor ki benim annem beni çağırdı diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bizim evimizde oturuyordu diyor. Dedi gel sana bir şey vereyim dedi. Abdullah İbni Amr'ı annesi çağırıyor. Peygamberimiz oturuyor. Diyor ki gel sana bir şey vereyim. Dedi diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki sen ona ne vereceksin? Dedim ki annem de dedi ki hurma vereceğim. Bak dedi dikkat et. Eğer şayet dediğin sözü tutmazsan bu yalandır, yalancılardan yazılırsın. Kütibe aleyke kezibetün. Sana bir yalan yazılır. Dikkat et, sakın yalan söyleme. Yani demek çocuklara bir şey söz verdin mi yerine getirmek lazım. Aksine yalancılardan sayılacaksın. İkinci de o çocuk daha sana inanmaz ki. Nasıl inansın ki? Söylediği söyle yalan söylüyorsun. İnanmaz. Bunu da Ebu Davud nakletmiş. Üçüncüsü bir başkası da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün soruyor ki gıybet nedir? Diyorlar ki Allah ve Resulü bilir. Peygamberimiz buyuruyor ki gıybet kardeşini sevmediği bir halde arkasından konuşmandır. Zikrüke ehake bima yekre. Kardeşini hoşuna gitmeyecek tarzda arkasından onun olmadığı yerde konuşmandır. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, şayet dediklerimiz o adamda varsa, dediklerimiz adamda varsa bu gıybettir dedi. Şayet yoksa bu buhtandır, iftiradır. Bu da yalanların en kötülerinden bir tanesi. Adamın aleyhinde konuşuyor, iftira ediyor. Hiç adamın öyle bir şey yaptığı yok. İşte bu da Yalanların en kötülerinden bir tanesidir. Onun için Müslümana düşen vazife doğru sözlü olmak, yalan sözden kaçınmak. Çünkü birisi cennete götürüyor, birisi tutup insanı cehenneme götürüyor. Allah Teala bu halden bizleri muhafaza eylesin. Bugünkü derste bu kadar. Evet kardeşlerimiz, 4 hatim, 170 bin tevhid, 104 bin salavat, 741 Yasin-i Şerif, 29 bin İhlas, 45 bin de La havle ve la kuvvete illa billah cümlelerini çekmişler. Allah hepsinden razı olsun. Biz bunları yapmak suretiyle beraber, onlara bunu böyle tavsiye etmek suretiyle onlar da bir vesileyle beraber bu sayılanları, hatimleri okuyorlar, kelime-i tevhidleri getiriyorlar, efendim salavat-ı şerifeleri okuyorlar, Yasin-i Şerifleri okuyorlar. Onların bu hayırlara işlemelerine vesile olduğumuzdan dolayı inşallahurrahman onların kazandığı mükafat gibi biz de aynı mükafatı inşallah kazanıyoruz. Pekala. Estağfurullah el azim. 25'er defa. Fatiha-i Şerif birer defa. Salavat-ı Şerife üçer defa. Elem neşrah leke-i Şerif birer defa. İhlas-ı Şerif 21'er defa. Fatiha-i Şerif.
Salavat-ı şerife. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqaza zahrak ve refa'nâ leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hakka hamdihi ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena. Yapmış olduğumuz dersi, yapmış olduğumuz hatme-i şerifi, yapacağımız dualarımızı, kardeşlerimizin okumuş oldukları hatimleri, kelime-i tevhidleri, selavat-ı şerifeleri, 41'er Yasin-i şerifleri, ihlasları, la havleleri dergâh uluhiyetinde ahsen-i kabulle makbul eyle ya Rabbi. Ahsen-i kabulle makbul eyle. Geçen hayatımızdan gelecek hayatımızı daha mübarek eyle ya Rabbi. <clears throat> Hasıl olan sevabın ecrü mislini evvela Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhuna, bütün peygamberan nizam hazaratının, evladı, ezvacı, eshab ve etbaının, bütün meşayih-i kiram ve ulema-i izam hazaratının, hasreten Şahin Nakşibend Muhammed Bahavuddin, Mevlana Halid-i Bağdadi, Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi, Muhammed Zahid Efendi, Silsile-i Nakşibendiye'de geçen bütün Sadat-ı Kiram efendilerimizin ruhlarına, müridanının, mensuplarının, sevenlerinin ruhlarına, hepimizin aba ve ecdadımızdan, ümmü ümmühatımızdan, ceddi ceddatımızdan, akraba talukatlarımızdan, dostlarımızdan, ahbaplarımızdan, arkadaşlarımızdan, ihvanımızdan, ahavatımızdan, dünyadan ahirete göçenlerin ruhuna ve kâfi ehli imanın ve ehli İslam'ın da ruhlarını hediye eyle, kabul eyle, ihsan eyle, ikram eyle ya Rabbi. Günahlarımızı, günahlarını bağışla. Yerlerimizi, yerlerini cennet eyle ya Rabbi. Cennetten cemaline cümlemize nasip ve ikram eyle, ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e umum merhametinle merhamet eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in dertlerine derman, hastalarına şifa, borçlarına eda, darda ve zorda kalanlarına acil yardımla yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi bizi, evladı yalimizi, neslimizi, zürriyetimizi, ihvanımızı, ahavatımızı, malımızı, mülkümüzü, yerimizi, yurdumuzu, memleketimizi, şehirlerimizi, binalarımızı, bineklerimizi, bedenlerimizi, ruhlarımızı, imanımızı, gökten ve yerden gelen afetlerden, belalardan, musibetlerden, şerlerden, fitnelerden, yangınlardan, baskınlardan, zelzelelerden, Düşman istilasından, kötü hastalıklardan, salgın hastalıklardan, kafirlerin, zalimlerin, müşriklerin, mürtedlerin, münafıkların şerrinden, şeytan aleyhillanenin, şeytanlaşmış cinnilerin, şeytanlaşmış insanların, şeytanlaşmış hayvanatın, nebadatın, cemadatın, haşeratın şerrinden, Deccal aleyhillanenin fitnesinden ve şerrinden, bütün şerirlerin şerrinden hepsi himayenle muhafaza eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena fir lana ve li validina ve lil müminine yevme yegumul hisab. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun ala cemil enbiya'i vel murselin. Ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as selavat.